Evet, şu an tren geliyor. En çok uykumuzu getiren günlerin son seferi. Evet. Geldi. Aa doğru, bu bu şeydeki sekizdeki trenle, yani o tehlikeli olan T C Selçuk Part beşteki makinistle aynı makinist. Yani ne yaptıysa aynısını yapar büyük ihtimal. Tabii büyük ihtimal, çünkü başka bir treni geçmiş de olabilir. Ya belki ben yokken yük treni geçti. Her neyse, şu an geldi sanırım. Ve evet. Trenimiz geri döndü. Ve evet arkadaşlar, tren kalktığında sizinle. Evet, şu an kalkıyor. Ve evet, gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki video, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hepinize iyi geceler dilerim.